Anladığım kadarıyla bu sürecin şeklini değiştirmeyi düşünüyorlar CHP olarak. Bir yine mücadele alanı bulacaklar. Siyasi mücadele alanına dönecekler. Çünkü yarın dediğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni belediye başkanı belirlenecek. İsimler arasında Büyükçekmece Belediyesi Hasan Akgün var. Başkanı Hasan Akgün. Abi formülüyle konuşulan bir isim. Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş'ın ismi geçiyor. Şu anda zaten vekaleten Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini üstlenmiş olan bürokrat Nuri Aslan kalabilir deniyor. CHP Parti Meclisi üyeleri arasında grup başkanı olan başka bir kadın Ülkü Sakalar'ın da yine adı geçiyor. Yani yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Kayyum meselesi gündeme gelebilir mi? Her zaman gündemde. Şişli Belediyesi'ne kayyum atanmıştı biliyorsunuz zaten. Benzer şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de yine bir kayyum gelebilir, bir kayyum atanabilir. Soruşturma süreci devam ediyor çünkü malumunuz. Neden atanmadı? Ekonomi yönetiminin Cumhurbaşkanı'nı ikna ettiği söyleniyor. Cumhurbaşkanı'yla külliyede çok uzun toplantılar yapıldığı, göstergelerin, meydanların anlatıldığı, toplumsal tepkinin yüksek olduğunun ifade edildiği, dolayısıyla aynı anda hem diploma iptali, üzerine bir tutuklama, bir de kayyum gelirse ekonomide meselenin daha da sıkıntıya girebileceğini ifade etmiş ekonomi yönetimi. Çünkü günün sonunda iktidar da iktidar olmak ister, yeniden seçim kazanmak ister. Bunun için de asıl olarak ekonomiyi düzeltmesi lazım. Çünkü inanın bana Saraçhane'de o gördüğünüz bütün kalabalıkları da yatay kesen tek şey yoksulluktur. Gelecek endişesidir. İnsanların işsizlik sıkıntılarıdır. Alım gücü sorunlarıdır. Geçim sıkıntılarıdır. Budur yani, herkes aynı dertten muzdarip Türkiye'de kardeşim. Yani kiminle beraber olsanız, kiminle yan yana gelseniz herkes ekonomi konuşuyor günün sonunda. Herkes ekonomi konuşuyor. O nedenle aslında iktidarın birinci önceliği ekonomi ve bütün bunları da bir an evvel hızlıca hayata geçirmek ekonomik meseleleri. Bunu yapması gerekir. O nedenle de ekonomi yönetimi bu kayyum meselesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nı ikna etmişler ve demişler ki ya bir süre daha bekleyelim. Nasıl olsa bir yargı süreci devam ediyor. Bilgilere, bulgulara ulaştıkça başka kararlar da çıkabilir. Önce şimdi CHP İl Kongresi ile ilgili bir sıkıntı olacak. CHP İl Kongresi'ni, İstanbul İl Kongresi'ni iptal etmekle ilgili soruşturma başlatılmıştı. Özgür Çelik ifade vermişti. Bugün Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney de ifade verdi. Zannediyorum oraya bir kayyum atanacak. Yani CHP'nin İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyum atanma ihtimali yüksek gözüküyor. Hatta kulislerde bu ismin Mehmet Sevigen olabileceği konuşuluyor. Mehmet Sevigen bu aralar televizyon ekranlarında sık sık yorumcu olarak izlediğimiz eski bir CHP'li.
Bu kapsamda yeni ilçe belediyelerine soruşturmalar düzenlenebileceği ihtimal dahilinde. Şu ana kadar zaten hatırlatalım, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklu. Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler tutuklu. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklu. Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık tutuklu. Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan tutuklu ve Şişli'ye kayyum atandı. Sırada farklı belediyeler olabileceği, Ankara'dan bir ilçe belediyesi, örneğin Keçiören'in adı geçiyor. İstanbul'da Kartal gibi belediyelerin adı geçiyor. Buralara da yeni soruşturmalar başlatma ihtimalleri var. Sonra sıranın bu 1-2 hafta içerisinde, yani çok sert bir 2 hafta yaşanacağı ifade ediliyor. Böyle bir hazırlık olduğu söyleniyor. Sonra sıranın CHP kongresine geleceği, şaibeli bir kurultay başlığıyla zaten gene CHP'lilerin şikayetiyle. Bu arada bakın, yani şikayetçi olanlar, itirafçı olanların önemli bir bölümü ya CHP'li ya CHP görünümlü ya da eskiden CHP'li olan isimler. Onları da ifade edelim. CHP'nin kendisinin aslında yarattığı bir kaos da var ortada, o da kesin. Ve CHP'nin kurultayıyla ilgili de bir karar çıkması ve oraya da bir kayyum atanması. Mesela bugün Hürriyet gazetesinde vardı. Bazı delegelere 600 bin TL işte para teklif edilmiş, telefonlar hediye edilmeye çalışılmış. Neden? Oylarını Kemal Kılıçdaroğlu'na değil Özgür Özel'e genel başkanlık yarışında vermeleri için gibi iddialar var. Bu iddiaların bazılarının ses kayıtları olduğu ifade ediliyor. Bazı isimler itirafçı olmuşlar, bize böyle tekliflerle gelindi demişler. Savcılığa, Ankara Başsavcısına, Cumhuriyet Başsavcısına ifade vermişler. Dolayısıyla CHP'nin kurultayıyla da ilgili bir sıkıntı olacağı, yani görünen köy kılavuz istemez bir durum. Tam da bu nedenle CHP Genel Başkanı Özgür Özel zaten 6 Nisan'da olağanüstü bir kurultay çağrısı yaptı. Şunun şurasında 6 Nisan'a 2 hafta kaldı. 2 hafta sonra bu kurultay gerçekleştiğinde belki öncesinde kayyum çoktan atanmış olabilir ve veya o soruşturma hayata geçmemiş olabilir ve olağanüstü kurultay eğer bu süreç kayyumsuz atlatılabilirse olağanüstü kurultayda konuştuğum CHP'liler Özgür Özel'in yeniden ve daha güçlü bir şekilde seçileceğini söylüyorlar. Yani eğer CHP liderliği yönetimi önümüzdeki 2 haftayı herhangi bir kayyum ataması gerçekleşmeden atlatabilirse 6 Nisan'daki olağanüstü kurultayda Özgür Özel'in karşısına belki bir aday çıkacaktır ama Özgür Özel'in burayı yine güçlü bir şekilde yeniden seçilerek atlatılacağı da yine benim duyduğum bilgiler arasında diye söyleyeyim. Özgür Özel hem şimdi bu olağanüstü kurultaya hazırlanıyor hem kendi il başkanlığının İstanbul'daki kurultayına, kongresine bir kayyum atanmaması yönünde çalışmalar yapıyor. Peki o sırada O sırada acaba İmamoğlu'na ne olur? Valla iddianame yazılması lazım. Önce duruşmaya çıkabilmesi için iddianame yazılması lazım ve bunun olabilmesi için de iddianamenin yazılabilmesi için de bir zamana ihtiyaç var. Ümit Özdağ'ın iddianamesinin hala yazılmadığını hatırlatalım. Onlarca kişi hakkında dosyalar açık. Sadece İmamoğlu soruşturma dosyasını 30 savcı aynı anda yürütüyor. Hepsinin bilgiye, belgeye ulaşması, yani iddianame demek bütün somut kanıtlarıyla ete kemiğe büründürülmüş iddialar bütünü, suç isnatları bütünü demek. Bilirkişi raporları, ses kayıtları varsa, masak raporları, faturalar, belgeler, geçmişe yönelik telefon dinlemeler varsa bunlar, yani hepsi ama hepsi WhatsApp mesaj izlemeleri varsa hepsinin sayfa sayfa dökülmesi lazım. Bazı iddianameler 900 sayfa, 1000 sayfa. Mesela bu Murat'ın yazdığı yasa dışı bahis iddianamesi öyle. 1000 sayfalık bir iddianame. Yani bunun yazılması ne kadar sürebilir? Minimum 7-8 ay diyenler var İmamoğlu iddianamesinin yazılması konusunda. Bu da İmamoğlu'nun tutuklu yargılandığı için bir süre daha Silivri'de kalması demek. İmamoğlu'nun bunu göze aldığı, bunu bildiği, buna hazır olduğu ifade ediliyor yakınları tarafından. Ama öte yandan tabii tutukluluğa itiraz diye bir süreç de var. İddianame yazılırken tutukluluğa itiraz edilip serbest kalıp tutuksuz yargılanma süreci de yaşanabilir. Onu doğrusu düşük bir ihtimal olarak gördüğümü söylemeliyim. Gözaltında 206 kişi vardı, bu bahsettiğim Saraçhane olaylarından gelmiş olan 206 kişi. Onların önemli bir bölümü için tutuklama talebi çıkartıldı. Bu kararın da aslında bu tutuklama talebi kararının da sonradan geldiğini, yani bir hakimlik serbest bırakılmaları yönünde karar vermişken son anda karar değişip bu sefer tutuklama talebi gündeme geldi. Basından da tutuklanan oldu. Foto muhabirlerimiz var. Uluslararası ajanslarda çalışan muhabir arkadaşlarımız var. Onlar şu anda tutuklanarak cezaevine gönderildiler. 206 diğer kişinin, yani toplam 206 kişinin tamamı için ne uygulanacak bilmiyorum. Bakan 1133 demişti James Dean'cim. Bu 1133'ün 206'sıyla ilgili şu anda böyle bir şey var. Zeynep bir şey yazıyor, ben anlamadım. Ben niye anlamıyorum bugün chat'i acaba? Bugün niye açtın dışarı burayı, dün kapalıydı, hayırdır, ne kadar çok izlenirse o kadar iyi değil mi? Sayı önemli, izlenme sayısı. Ne diyor Efe'cim? Chat'i mi söylüyor acaba?
Chat'ten mi bahsediyor? Zeynep, biz arada bir bu uygulamaları yapıyoruz sohbet odasında kardeşim, sana bir bilgi olarak aktarayım. Chat'i yavaşlatabiliyoruz. Chat'i sadece üyelere açabiliyoruz. Neden? Çünkü bazen aslında adı sanı belli olmayan provokatörler, troller aramızda olabiliyor. Onları engellemeye çalışıyoruz güvenlik nedeniyle. Tahmin edebileceğin gibi buradaki iklimin değiştirilmesini, toksik ve zehirli bir şekilde insanları rahatsız edecek bir şey olmasını istemiyoruz. O nedenle yapıyoruz. Ha, troll mü o? Ay ben de ne bileyim. Bilmiyorum ki arkadaşlar, ben de hani sakin sakin alerji <laughs> oldum, evet. Baksana. Fena. Yüzümde makyaj var. Yüzüm de aslında aşağı yukarı bu <laughs> vaziyette. Şimdi durum böyle. CHP kurultayı ile ilgili, CHP İl Kongresi ile ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili durum böyle. Dediğim gibi İBB'ye de ya Sinem Dedetaş ya Hasan Akgün gelmesi ihtimali var. Bu isimler de konuşulmaya devam ediyor.